Bismillah söyler misin kızım?
Bismillah.
Bismillah söyler misin?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kimin kulusun? Kitabın ne? Kitabın ne? Kitabın ne? Söyle kızım.
Ha.
Peygamberim Muhammed Mustafa ha?
He.
Kitabın ne?
Buram.
Aferin.
Hay. Başında büyük başında.
Medine'yi de söyle.
Lamadım.
Hayrunisa. Hadi söyle. Demedin mi söyle. Balonu verir misin? Baban nerede çalışıyor? Nerede? Petrolda.
Pasta. Pasta.
Ne yapıyor?
Pasta.
Ne yapıyor baban?
İş yapıyor.
Ne iş yapıyor?
Bu yapıyor iş.
Araba mı yıkıyor?
He.
Nasıl yıkıyor?
Evet.
Anneannen adı ne?
Anneanne.
Baban adı ne?
Baba.
Adı. Baban adı ne?
He?
Baban ismi ne?
Baba.
Annen adı ne?
Baba anne.
Neymiş anne? Annen adı ne?
Mine.
Baban adı?
Uhan.
<laughs> Bir selam yolla babana.
Baba baba baba.
Babana bir şeyler söyle hadi. Baban ne kadar sevdiğini söyle hadi.
Bu ya baba. Bu bu de. Bu bu.
Babana bir şeyler söyle hadi.
Deden adı ne?
Dede.
Deden de yoktur.
Neden?
Aleyna'nın dedesi.
He?
Aleyna'nın dedesi.
Şöyle ben dedim.
Aleyna'nın.
He.
Aleyna'nın.
Böyle mi?
Aleyna'nın.
Böyle. Arena da pis benim dedim bunu.
Ne dedin? Ne dedin? Allah seni yakar. Oo.
<laughs>
Babaannen de Aleyna'nınmış. Aleyna, babaannem var ya, Aleyna'nınmış.
O da ben.
Kim senin?
Ondan oldum.
Dayın kimin?
Benim.
Berat.
Beyaz benim.
Ha. Kayboldun mu kızım sen?
Ha.
Nasıl?
Ah. Duyuş. Hadi.